Bekle aşkım. 3, 2, 1. Dedim mi çalarım.
Fight.
Ben taş.
Geliyorum. Geliyorum.
Oy! Oynarız, oynarız. Woohoo!
Aman ki.
Combo komboyu kes.
Bu kadar abi.
İttirsene lan beni.
Ya base attığın yere bak, bıktım senden ya.
Bu da öldü. Run. Ki. Öldü ki bu. Bekle bekle ölecek bak. İzleyin arkadaşlar. Klip alın burayı.
Ay dönme dönme dönme.
Of. Aşkım sen ne en oynadın lan?
Aşkım 9 değil.
Oo.
Ben Yampiri'ye uğraşıyorum şu an. Güzel ya.
Ultin olsa neler neler.
Anladım. Güzel. Çıkabiliyor mu? Çık artık. Of çok güzel.
Güzel ulti aşkım.
Oyun gitti ya. Ananı. Yaşıyorum lan. Oha 2'de 2 mi?
Triple. Helal.
Lan oyun gitmişti oysa ki.
Helal lan aşkım.
Yes.
Aşkım nereye koşacağını bilmiyorum.
Çıkayım koşayım. Sağa doğru koşacağım.
Koş o zaman. Önce bir Q ile bak buradan kafanı çıkartıp.
Q.
Q Q. Yan dön, yan dön. Q ile bak. Arkana bak. Adamlar geldi lan manyak sen gelene kadar.
Aşkım nereye saklanacağım?
Çık oradan.
Hadi aşkım ya. Üf. Üf. Üf yani. Gittim ya şimdi. Mal bebe ya. Öyle çıkılır mı?
Ha sen şimdi saklandın mı? Deve kuşu muhabbeti.
Gelmiyor.
Bence etrafından geçmen lazım.
Seni
Her yerime döküldü lanet olsun ya. Altıma